Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Metin2 Türkiye'ye başlangıç yapıyoruz. Daha önceden oynadığım serverda bir sene bir ara verdim. Çok büyük bir app'le başlamadım. Yani bundan sonra da app çekmeyi düşünmüyorum. 50, 50, 60 TL'lik bir app yatırdım. Dün aslında yapacaktım ama dün event olduğu için video kaydı yapamadım daha doğrusu. Bugüne kısmet, şöyle karbon oltadan falan görebilirsiniz. Dün event'e katıldık ama çok verimli değildi. Açtık daha doğrusu hepsini. Hiçbir şey elde edemedik. Zaten sonradan girmiştik. Önceden kalan itemler bu, böyle bir kaplanım var. Böyle bir kuşak var. Bu kuşak, kolye, bilezik ve pardon ayakkabı benim, kolye, bilezik ve arkada abonos küpü olacak. Bunların üçü, dördü hatta, yok kalkanla var, beşi arkadaşa ait. Ben para kasıp kendime itemler alacağım. Bununla bu benim. Bir de arkadaşım şöyle bir pazar koymuştum oyuna girmeden. Şöyle 11 M para olmuş. Çekelim. Güzel. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Bugün yavrucuk kutusu geldi şansımıza. Bu arada Manu çekmiştim. Bir de kişisel premium açtım. 19 EP. 3 günlük çıkmıştı. Şöyle de bir 200'de 200'lük hırsız eldiveni aldım şart olarak. Bugün yavrucuk kutusu açacağım. Daha sonrasında full metin farmı yapacağım. 1 saat, 1,5 saat ikinci köyde falan. Oradan gelen paraları bakalım ne olacak. Böyle bir başlangıç yapayım dedim. Daha sonrasında güzel planlarım var. Böyle yavaş yavaş kendimizi geliştireceğiz arkadaşlar. Siz de benimle bu seride devam etmek istiyorsanız kanala abone olup videoya like ve nasıl yani taktik olarak nasıl gelişebileceğimi söyleyebilirsiniz yorumlarda. Sizin yorumlarınızı dikkate alarak böyle içerikler çıkartmak da isterim. Oyunda şu anlık şöyle bir 30 level karakterim var. 40 level yapıp loncu kurup Discord üzerinden falan da sizlerle iletişime geçmek istiyorum. Discord kurmayı istiyorum. Şimdi ben bir yavrucuk çekeyim. Ondan sonrasında bakalım ne çıkacak. Şöyle arkadaşlar birinci yavrucuğu çektik. Yavrucuk kutusu inşallah çok uğraştırmaz. Tek veya ikinci de atarsın mükemmel olur. Bir yaşlı kadına gidelim. Görevleri şey yapayım. Geçeyim. Falcı olduğunu duyayım bir. Arkadaşlar bana dalmayın.
Ne dedi tam göremedim, şu arkadaşlar da alacak diye de. Normal şans dedi. Tamam, satıcıya gelelim. Şöyle iki tane pet belirleme küresi alalım. İlk şunları açmak istiyorum. Şöyle pardon, yazamıyorum ya. İlk videonun şerefine şöyle açalım. Arkadaşlar siz de hani mazur görün, ilk video çekişim daha doğrusu, böyle Türk serverında olsun, oyunda olsun. Bakalım ilkten pet tipi 2 çıktı. Aslında oranları da iyiymiş ama 2 günlükmüş. Bu da 2 günlük. Kötü. Şöyle sistemi kapatmak istiyorum. Gizle diyelim sohbet satırını. İlk de şöyle yavrucuk kutusu görürsem mükemmel olur. Açtım bakalım. Elimi ekrana koydum. Şöyle yavaş yavaş çekiyorum arkadaşlar. Bakalım orada parlayan ne olacak? Küçülen kafa. Bu çarın şansı kötü gibi. Bence ben bunu yan karakter açayım. Onu da deneyeyim. Arkadaşlar <laughs> yani nasıl söylesem, daha video işlerine daha yeni başladığım için şöyle göstereyim. 3 tane, hatta kaç tane açtık? 5 tane mi 6 tane mi ne açtık? Bir tanesini sizinle açtım, gördünüz. Küçülen kapı çıkmıştı. Ondan sonra kutsama kağıdı çıktı. Yan çarada yaşam kutsaması, yan çarada açacağımı söylemiştim. Yan çara yaşam kutsaması çıktı. Totalde bir 3, 5 tane 6 tane falan açtık. Ben o videoyu kaydına girememişim. Yani ilk videolardan dediğim gibi. En son şey demiştim. Kor görevini alayım. İkinci köyde farm yapacağım diye. Şimdi farm'a başlayacağım arkadaşlar. İnşallah o araları kayda alırım. Farm'a başlayacağım arkadaşlar. Metinlerin sonunda gelirim direkt size. Arkadaşlar daha deminki metinden hamle ve Ninja'dan taş attı. Kayda girmeyi unutmuştum. Şimdi bu BK'ları topluyorum ben böyle dediğim gibi. Bunları topladıktan sonra şey yapıyorum. Açıyorum. Gidiyorum BM karşılığında veriyorum. Hava BK verme şansı var. BM için değer mi? Değer bence. Bakalım şu metni keselim. Kestikten sonra sonuna doğru gelirim. Evet arkadaşlar, metnin sonuna geldik. Bakalım bundan ne atacak. Tepe görevlerimiz de şöyle yavaş yavaş olsun. Yaşam taşını dediğim gibi bu taşları alıyorum. Hafif adım koy şöyle. Taşları topluyorum arkadaşlar. Sonuç olarak bunları da alıyorlar. Çünkü kaya taşı yapan arkadaşlar 100K'dan 200K'dan koysak zaten gider. Kişisel premium paketimiz var. Kaşmirimiz var. Boş duracağına en azından böyle 100K 200K gibi meblağlar gelirse iyi olur. Ben metin aramaya devam edeyim. Yine kayda girelim.
Şöyle arkadaşlar bir metin daha patladı. Kırık zırh parçasını alayım. Artı bir şey attı. Büyülü zırh attı. 500k. Şunu şöyle ayıralım. Kırık zırh parçası ne kadar ediyor bilmiyorum. Şöyle tipi görevleri de dolmaya devam etsin. Bakalım ben metin buldukça kayda gireceğim. Arkadaşlar şöyle bir metin daha buldum. Aslında hani videonun başında dediğim gibi çok bir app çekmeyecektim aslında ama yani şu an yavrucuk kutusu 3 ayda bir, 2 ayda bir geliyor. Normalde nakitle almaya çalışırım ama şu an nakitimde bir sorun var yani. Server'a daha yeni başladım. Çok nakitim yok. App çekip aslında biraz daha şansımızı denesek mi? 6 taneden çıkmadı ama belki bir taneden çıkar. Deneyelim. Hem de şu an aura çarkı var. Aura çarkından da biraz denemiş oluruz. Belki orada gelir. Ben bir app çekeyim. Ondan sonra tekrar kayda girelim. Hatta şu metin kırıla dursun. Ben bir app çekeyim. Son, herhalde son demeyeyim de yani çok büyük konuşmayayım da. Şimdilik son diyelim. Yani şu anlık son diyelim. Uzun bir ara çekmeyeceğim hep. Şimdilik bir app çekelim. Ondan sonra daha sonra gelirim hemen. Arkadaşlar şöyle bir tane yavru kutusu aldım. Aura çarkından denemek istiyorum. Olası ödüllerde birinci kat zaten tek kat Aura giysisi var. Şurada gözükse bile yeter. 25'e bir çeviriyorum. Liderin artı buradan bu gelirse ya da bu gelirse para edebilir. Ama hızlandırıcı geldi. Bir tane daha çevirmek istiyorum. Aura'da dediğim gibi zor gelen bir şey. Griffin mührü de olur. 30 günlük. Çok farklı yerde duruyorsun ya. 3 saatlik bunu ne yapayım ben? Neyse bizim şu an 108 epim, 107 epimiz var. Şöyle yavrucuğu alalım. Şanslı yer şöyle koydum. Açtım. İlk sayfaya geldim. Elim koymuştum. Bakalım güzel bir şey çıkacak mı? En iyisi ben bunu yan çarlarda falan açayım arkadaşlar. Hadi. Arkadaşlar açtım. Oraya yine kayda girmemişim ama geçit bileti attı. Gerçekten çok kötü. 95 üstüne yavrucuk kutusu açayım. Bakalım inşallah çıkar. Şurada Kaan mührü ya da Porky mührü falan bir şey yazsa çok güzel olacak. 95 üstü bekliyorum. Uğurlu rakamım 97. 97 gelirse bence %100 çıkacak. İçimden öyle bir his geldi. 94. Bayağı dice attık ama yani bunun çok bir yararı yok bu arada arkadaşlar. Ben öyle totem olarak atıyorum. 86, 14, 100. 100 de açtık. Ya Şey demiyorum ya. Arkadaşlar söylenecekse özü yok ki yani. Bir 10 tane 20 tane açtık ve çıkan sonuç bu. Neyse, farm yapmaya devam. Yavrucuk çıkartamadık, artık ilerleyen zamanda çıkartırız. Çıkartsaydık çok büyük yarar olacaktı bize ama neyse, yapacak bir şey yok. Ben farm'a geçeyim. Videoları, metinleri buldukça kestikçe kayda gireceğim. Şöyle bir metinin sonuna geldik. Yaşam taşı attı. BK atmadım ben maalesef. Böyle bir metin daha kırıldı. Bundan da BK atmadı. 25'likten BK atmıyor herhalde. Hemen şurada da bir metin bulduk. Gece şu an saat 4 gibi metinler boş oluyor. Bulabildiğimizi kıralım. Event günlerinde zaten bulmak zorlanıyoruz. Yani bulmakta çok zorlanıyoruz. Bakalım, hem bir yandan ETP görevini yapıyorum yavaş yavaş. Bir yandan da taşları kasıyorum. Ek gelir sağlıyor. Bakalım metin kırılsın. Hatta kırıldı, videodan çıkmaya gerek yok. Şöyle kıralım sizlerle beraber. Yani yavrucuk çıkmaması benim moralimi gerçekten çok bozdu. Hem harcadığımız app bakımından. Ya app'i şöyle normalde ben sadece app'i hırsız eldiveni falan çekecektim. Hem aura çıkmadı. İki kere çevirdik. Hem de yavrucuk çıkmadı. Yani kötü oldu. BK'ya bakalım. Zehirli bulut. Yani bunlar para etmiyor. Lycan'dan taşını alalım. Böyle alınacak bir şey var mı? Yok. Devam. Şöyle bir metnin sonuna da geldik. Bakalım bundan ne atacak? İşe yarar BK atacak mı? Şöyle totalde BK toplandı. Yaşam taşı attı. Beceri kitabına bakalım. Hamle. Ya bakılıcı atsan aslında bugünkü okuyuşumuzu yapardık. Ben devam edeyim. Metin arayayım bakalım. Bulunca gelirim hemen. Arkadaşlar gece metin farmı yapmanın faydaları. Bak bir tane burada var. Bir tane burada, bir tane burada. Şöyle etrafı geçsem daha da çok çıkar. Bence 25'likten başlayalım kırmaya. Delici de delici mi? Kritik de basalım. Bakalım totalde bugün hani buradan metin farmından bir 10M 15M şey kassak ekstra iyi paradır. Diğer videolarda güzel içerikler var aklımda. Bakalım onları yapabileceğiz mi? Büyü bozma attı. Taş olarak artı 3 attı. Karanlık koruma. İyi. Hem de bu server bakın bir tane daha var hatta şurada.
Şurada da siyah metin var. Şöyle bir güzellik var. Bu Türkiye server'ın aslında Marmara'da başlamak istiyordum ama daha önceden oynadığım için hem de arkadaşım bu serverda olduğu için bu server'a başlama kararı aldım. Küçülen kafayı atmak istiyorum. Moralimi bozuyor. Bu server'ın güzelliği ne diğer serverlara göre? Her ay ay ışığı eventi, balıkçılık eventi gibi ekstra güzel droplar, eventler veriliyor. Futbol topu düşmedi bu arada bana. Galiba onların saatleri var. Kılıç darbesi atmış. Şunları da satmayı unutmuşum bak. Bunları da satayım. Şeye gidince, kor görevini almaya gidince şöyle bir 31 level olsak 32, 33, 33'te geliyordu değil mi Abonos? Aynen, Abonos 33'te geliyor. Abonos'u da taktıktan sonra iyi bir hızlı hızlı farm yapabiliriz. Altın top eventleri var. Saatleri erken herhalde. Öyle bir şey olması lazım. Hatırlamıyorum tam. Futbol topu falan düşüyor. Onlardan da kasıp her gün futbol topu açmak istiyorum. 4 tane hesabım var. Futbol topu yapabileceğim. Bakalım PK'mız kılıç çemberi. Başta 2 kavrama. Böyle içerikler var. Dediğim gibi siz de yorumlar kısmında şöyle yaparsan gelişebilirsin kardeşim, şöyle yaparsan senin için daha avantajlı olur gibi daha benden tecrübeli arkadaşlar, kardeşlerim yazarsa sevinirim arkadaşlar. Kanala da abone olursanız, beğeni de atarsanız çok sevinirim. Her gün yeni video atmaya çalışacağım. Bazen 1,5 günde, 2 günde olabilir. Bunun çok büyük sözünü veremem. Ama yani atmaya, elimden gelince atmaya çalışacağım arkadaşlar. Bakalım şu metinde kırılsın. Ondan sonra diğer metinlerde görüşmek üzere. Şöyle kıralım bunu. Büyü bozma, metin taşı, 3. Kötü. Ölümcüle bakalım. Ölümcülde de pek bir iş yok. Şöyle ben bir gezeyim. Buldukça kayda girelim. Şöyle arkadaşlar bir metin daha sonuna geldik. Bakalım bundan atacak mı? Düzgün bir taş yok. Kavrama ve BK'da kötü. Benim 10 tane ETP'm oldu mu? 3, 5, 7, 8, 9, 10. Aynen 10 tane ETP'm olmuş. Görevi ben gideyim vereyim. Hatta şu metni kırayım. Ondan sonra gideyim görevi vereyim. Kor görevleri de artık günlük yapıp toplu bir şekilde açmak istiyorum. Hem de gümüş okeyler. Şu anlık en azından şu ölümcül gücün yüzüğünü erken çıkartmıştık. İkincide mi üçüncüde mi ne çıktı? Bunu Şey yaptıktan sonra böyle bunun günü bittikten sonra toplu gümüş okey açımlarından altyapı yapabiliriz diye düşünüyorum. Gördüğünüz gibi yandan da güzel okey kartı kasılıyor. Yani bu serverda para kasmak biraz öbür serverlara göre bir tık daha kolay. Taşlar falan bunlar iyi para eder herhalde. Bir 10M getirir herhalde buradan, bakalım. Arkadaşlar şöyle göstermek istedim. Buradan kitap takas et diyoruz. BK'ları koyuyoruz. Şöyle tek tek işe yaramaz. Uçan tılsım falan. Yani bunlar pek para edeceğini düşünmüyorum. Hamle belki eder ama bakalım. Bir M karşılığı veriyorsunuz. Bir M'imizi alıyor. Şöyle geliyorum. Hamle verdi. Hatta ben büyülü zırhı da 500K'dan hadi yapıyorum. Bu savaşçı karakterine karşın mesela buradan güçlü beden BK da verebilir. Farklı BK'lar da verebilir. Büyülü keskinliği 500K'dan satardım rahatlıkla. Ama bakalım burada deneyelim. Gelmişken şöyle bakalım kırıl çevirme. Tamam, bu da 500K falan ediyor. Bunu da dünkü eventten gelmişti. Bunu da dönüştürüp 2M falan satabilirim. Bakalım. Ben şimdi farm'a geçeyim. Full farm yapayım arkadaşlar. Farmın sonunda geleyim. Ondan sonra size totalde BK'ları gösteririm. Arkadaşlar şöyle 31 level oluyoruz. Bunu da göstereyim dedim. 31 level her zaman yakalanan bir level değil. Evet, 31 levelde olduk. Metinimizi de kestik. Çantası attı. Belki dedim hani AV BK falan atar bu level özel. Yok, atmadı. Neyse ben farm'a devam edeyim. Arkadaşlar şöyle ilk hava kılıcımızı aldık. Fazla zorlamadı ama bakalım ilk havamız geçecek mi? Bugün kötü gündeydik. Evet, M2 oldu. Güzel. Havamızı da böyle M2 yaptık. Bakalım farm'a devam. Evet arkadaşlar, serverda ilk defa dolunay düşürdüm. Vahşi uzmanı keseyim dedim. Farm'a devam ediyoruz. Şöyle core görevim de bitti bugünlük. Bakalım kaç ortalama? 6 ortalama, güzel. Ben farm'a devam. Ya dolunay düştü yine. Metin kesiyordum. Metin hatta düştü. Metin daha doğrusu kesildi. BK'ya bakalım, şiddetli vuruş. Bir tane taş atalım. Şunu koy. İkinci dolunayımızı aldık. Güzel bir ortalama 5. Neyse. İyidir iyi. Şimdilik ben köye geçeyim. Ondan sonra hasılatı göstereceğim. Bayağıdır yapıyorum. Yoruldum arkadaşlar. Hemen köye geçip geliyorum. Arkadaşlar şöyle takas etmeye geldim. Verdim bakalım, BK verdi. Kılıç çevirme.
İyi, bir emmimiz gidiyor ama yine de iyi çünkü bir tane hava kalıcı aldık. Şöyle hasılat da göstereyim hemen. Şöyle bir tane metinden düştü. Bir tane normal bu takas ederek düşürdüm. Artı 3 canavar hız taşı falan çıktı. Öfke, keskinlik, kılıç çevirme. Şu Sunzi'yi de para ediyor. Bu ileri dönüş de ediyor. Şuncuyu okuyalım. Geçmedim. Böyle BK'lar çok para edecek BK'lar değil ama. Bayağı bir taş birikti elimizde. Şöyle tıklayalım. Bunları depoya atacağım. Bayağı bir şöyle taş birikti. Bu itemleri de atacağım. Pazara atacağım arkadaşlar. Şöyle şunlar falan artı basmaları bırakacağım. Mesela bakır kolyeyi atacağım. Gümüşü atacağım. Bunu atmayı düşünmüyorum. Bunu da atmayacağım. Bunu atabilirim. Bunlar hepsi benim önceki çarımdan kalanlar. Bakalım şimdi gideceğim. Pazar kurayım. Ondan sonra kurduktan sonra size göstereyim arkadaşlar. Şöyle pazarı göstereyim arkadaşlar. Daha önce göstermemiştim. Böyle taşları bayağı bir taş kastım. Burada ne kadar metin kırdığımızı anlayabilirsiniz. Böyle bir taş kastım. 145 tane, 145K'dan tanesini koydum. Böyle altın deniz anahtarı bilmem ne çart çurt şunları şöyle koydum. BK'ları fiyatlarına baktım. Şu iki item benim değil arkadaşın. Onun için bu fiyatları koyuyorum. Ben de pazar olduğu için. Buradan şey yapalım, durduralım. Şu elimizdeki dolunaylarda bir artı 9'a deneyelim. Şöyle pazara geldik. Deneyelim. Artı 2, artı 3, artı 4. Bunları keseyim de şöyle. Artı 1, artı 2, artı 3, artı 4 ikisi de bakalım gittiği yere kadar basacağım. Artı 4, artı 5, artı 6. Hadi artı 6, güzel. Sen de geç. Artı 6 ikisi de. Hadi 7, çok güzel. Sen de geçersin. Yapma be. 8'i denedim. Artı 8. Sen kutlama hak ediyorsun. Sen bir tane hak ediyorsun. Elimi ekrana koydum. Bastım. Artı 8'i tekrar deniyorum. Yandı. Olsun. Çok önemli değil. Zaten kendimiz düşürmüştük. Arkadaşlar burada videonun sonuna geleyim. Bayağıdır farm yaptım ve içerik çıkartmaya çalıştım. Yarınki videolarda içeriklerim farklı olacak. Yani farklı olacak dedim. Yine metin farmı yapacağım.
Farklı ilave ek içerikler düşünüyorum. Dediğim gibi siz de yorumlar kısmında içerik gelişim açısından, içeriklerime katkı olacak açısından bana yorumlar yaparsanız ve like atarsanız, videoyu beğendiyseniz eğer, bir de kanala abone olup zile tıklarsanız eğer beni mutlu etmiş olursunuz ve motive olmuş olurum arkadaşlar. Şimdilik kendinize iyi bakın, hoşça kalın.